Merhaba arkadaşlar. Dizilerle Java eğitim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diziler daha önce herhangi bir programlama dilinde bir e, giriş yaptıysanız duyduğunuz bir kavramdır. Aşina olduğunuz kavramdır zaten. Dizi klasik tanımı ile bünyesinde aynı tip verilerin tutulduğu bir yapıdır. Diziler ile veriler daha kolay yönetilebilir ve gruplanan bu elemanlara erişim daha kolay olur. Java'daki diziler diğer dillerden farklı olarak birer nesnedir. Bu özelliği ile yüksek performans ve güvenlik sağlar. Diziler sayesinde aynı tipte olan bu verilerin yönetilmesi kolaylaşır. Günümüzde dizinin yerine birçok yapılar olsa da dizilere ihtiyaç duyulmaktadır. Dizi tanımlama şekilleri ile ufaktan bir giriş yapalım. Daha önceden bu yapıyı göstermiştim zaten. Bu dizi için bir referans tanımlamadır. Henüz bir dizi oluşturduk diyemeyiz. Dizi tanımlarken ilk olarak dizideki elemanların tipi belirtilir. Yani int mi, string mi, double mı vesaire bu belirtilir. Ardından köşeli parantezler eklenir. Bu köşeli parantezlerde değişkenimizin bir dizi olduğunu gösterir. Yani eğer bu parantezleri koymazsak int tipinde bir dizi değişkeni atamış oluruz. Fakat bunu koyduğumuzda int tipinde bir dizi yaratmış oluruz. Aradaki fark bu. Köşeli parantez dizi adından sonra da yazılabilir. Yani int dizi iki. Bu şekilde de bir kullanım mevcuttur. Herhangi bir fark veya sıkıntı yoktur. Benzer şekilde e, int tipinde yaptık şimdiye kadar. Bir tane de string tipinde örnek olması için dizi üç diyelim. Veya string diyelim. Dizi dört diyelim. Bu şekilde iki farklı dizi tanımlaması da göstermiş olalım. Bunlar şimdiye kadar yaptıklarımız hep referans tipindeydi. Şimdi diziyi tanımladığımıza göre artık içerisini doldurmamızın vakti geldi. Bunun için iki yöntem var. Öncelikle diziyi tanımladığımız alanda içini dolduralım. Bunun için şu şekilde bir yapı kullanıyoruz. Bunları bunu şöyle kopyalayayım. Buraya yorum satırı yapalım. Yani yorum satırı yapmamıza gerek yok gerçi. Kalsın böyle. Ya da değişken isimleri lazım olacak. Yorum satırı yapalım.
Int dizi eşittir dedik. Bakın. Süslü parantezlerimi açıyorum. İçerisine atamalar yapıyorum. Her elemanı dikkat ettiyseniz sıfırdan başlıyor. Aynı eleman birden fazla kez bulunabiliyor. Bu şekilde örnek bir dizi ataması yaptık. Dizi doldurması yaptık. Benzer şekilde string bir diziyi doldurmak istiyorsak eğer burada da yapacağımız yöntem budur. Eşittir. Yine süslü parantezlerimizi açtık, kapattık. Tamam. Virgül Karadeniz. İlk videolarımızda dediğimiz gibi string ifadeler her zaman tırnak içerisinde yazılır. Burada da string tipinde dizi üç adında bir dizi, iki elemanlı bir dizi oluşturduk. Şimdi diğer bir yöntemse iki yöntemi vardı demiştik dizi doldurmanın. Dizideki elemanları e, tanımlan bu şekilde doldurmak istiyorsak bunu tanımlandığı satırda yapmamız gerekir. Yani bu şu demek. Burada diziyi tanımladık. Bakın şimdi. Bunu buradan silersek hata veriyor. Bunun olmaması için bunun olmaması için biz aynı satırda tanımlıyoruz bu diziyi. Diğer bir yöntemse dizi oluşturmanın int dizi eşittir new int on olsun. Şimdi dizi beş diyelim, dört diyelim şuna da. Şimdi buraya kadar olan kısmı zaten biliyoruz. Peki buradan sonrası ne demek? Int tipinde bir e, new anahtar sözcüğü yardımıyla yeni bir dizi tanımlıyoruz. Buradaki şey ise boyutu, sayı ise boyutunu belirtir. Peki boyut ne demektir? Dizimiz bazen on elemanlı olabilir. Bazen beş elemanlı olabilir. Bazen dört elemanlı olabilir. üç elemanlı olabilir. Biz buraya ne kadara ihtiyacımız varsa, ne kadarlık bir eleman sayısına ihtiyacımız varsa onu yazarız. Ve boyut belirtmezsek gördüğünüz üzere hata verecektir. Buradaki atama şeklinde ise buranın boyutunu gelin beraber sayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş elemanlı bir dizi fakat on dört tane indisi bulunmakta. Buraya dikkat edelim. İndis değerleri her zaman sıfırdan başlar. Bunu dizi elemanına erişme kısmında detaylı olarak dillendireceğiz zaten. O yüzden bir sıkıntı yok.
Şimdi bunun new ile oluşturduğumda eleman sayısını belirtmemiz zorunludur demiştik. Java'da diziler referans tipli nesneler oldukları için new anahtar sözcüğü ile de oluşturabiliyoruz. Yani diziler nesne oldukları için nesne oluşturmada kullanılan new ile de dizileri oluşturabiliriz. Daha önce bunun birkaç tane örneğini kendi yazdığımız kodda yapmıştık. Ee, ve şöyle bir kullanım da söz konusu. Biz bunu daha önceden de yapmıştık zaten. Yine bir örneğini gösterelim. Daha önceki videolarımızda bu şekilde bir atama kullanmıştık. New int deyip şu şekilde atama yaparsak bakın boyut sayısı, yani boyut değeri girmememe rağmen burada bir hata vermedi. Bu şekilde de bir seçenek e, sunulabilir. Şimdi dizi elemanlarına erişme yedi dakika olmuş. Dizi elemanlarına erişme kısmını bir sonraki videoya bırakalım. Sonraki videoda görüşmek üzere.